Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde sekiz bin altı yüz on sekiz bin sekiz yüz altmış iki bandında hareket ederek günü yüzde iki virgül kırk dokuz değer kaybı ile sekiz bin altı yüz altmış üç puandan tamamladı. İşlem hacmi ise altmış sekiz virgül bir milyar T L olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi günü yüzde iki virgül yirmi altı, düşüşe öncülük eden bankacılık endeksi ise yüzde dört virgül seksen üç değer kaybı ile tamamladı. Haftanın ilk işlem gününde sert satış baskısının takip edildiği bankacılık endeksinde son dört aylık alçalan kanal alt bandı on bir bin altı yüz aşağı yönde geçildi. Bu seviye altında kuvvetlenen satış baskısının on bir bin dört yüz ve on bir bin iki yüz elli desteklerine kadar devam etmesi beklenebilir. Dünkü işlemlerde BIST yüz endeksine puan bazlı en çok baskı yapan hisseler Akbank, İş C T R ve Türk Hava Yolları oldu. BIST yüz endeksinin güne pozitif seyirde başlamasını beklemekteyiz. Endekste kısa vadeli yönün pozitif seyretmesi için sekiz bin sekiz yüz elli ve üzerinde tutunmalar takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde ise sekiz bin beş yüz ve tarihi zirveden başlayan alçalan kanal desteğinin bulunduğu sekiz bin üç yüz elli destek olarak izlenebilir. Dün Euro bölgesinde imalat P M I ve Sentix yatırımcı güveni verileri takip edildi. İmalat P M I Ekim ayı final verilerinde beklentinin hafif üzerinde gerçekleşirken Sentix yatırımcı güveni Kasım ayında beklentinin üzerinde yükseldi. Yurt içinde ise dün odakta Ekim ayı enflasyon verileri bulunuyordu. TÜİK verilerine göre tüketici enflasyonu Ekim iki bin yirmi dörtte aylık yüzde iki virgül seksen sekiz artışla beklentilerin oldukça üzerinde gerçekleşti. TÜFE yıllık bazda yüzde kırk dokuz virgül otuz sekizden kırk sekiz virgül elli sekize geriledi. Beklentilerin üzerinde gelen enflasyon verisi piyasalarda faiz indiriminin iki bin yirmi beş yılına öteleneceği beklentilerini artırdı. Morgan Stanley Ekim ayı enflasyon verisinin ardından Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan Aralık ayında faiz indirim ihtimalinin azaldığı tahminini paylaştı. Citi ekonomistleri Türkiye'nin maliye ve gelirler politikalarının Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyonu düşürme çabalarını yeterince desteklemediğini belirtti. Öte yandan BOFA ilk faiz indirimi için Aralık ayı beklentilerinin değişmediğini söyledi. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimleri ve gün içinde P M I verileri, İngiltere'de bileşik ve hizmet P M I verileri, yurt içinde ise aylık fiyat gelişmeleri raporu ve TÜİK tarafından geçtiğimiz ay yayımlanmaya başlayan mevsim etkilerinden arındırılmış TÜFE verileri takip edilecek. Ayrıca yurt içinde Anadolu Efes, AYGAZ, BIZIM, FROTO, KLKIM ve MGROS'un iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek dönemine ilişkin finansal sonuçlarını açıklaması beklenmektedir. Teknik takip listemizde yer verdiğimiz hisseler AYGAZ, BIMAŞ ve Türk Hava Yolları. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.